Hepinize merhaba arkadaşlar. Bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar telefonunu telefonda şey yapacağız arkadaşlar. Telefonu size bir göstereceğim. Telefonu göstermeden üç tane oyun var. Yeni oyunlar indireceğim arkadaşlar. O üç oyundan birini seç, seçip yorumlara yazacaksınız. En çok beğendiğinizi yoruma yazın. Hangisini en çok ıı, isterseniz onu yapacağım arkadaşlar. Şunu bir kısaltayım. Kıs kıs kıs. Kısalttım arkadaşlar şunu. Şöyle yapayım. Şuna bakın. Arkadaşlar bir işte şimdi ve ekranı kapatıyorum, size gösteriyorum. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz zaten, size video çekmek için şeyi de söyleyeceğim. Bil, aranızda bilmeyenler, video çekmeyenleriniz varsa. Arkadaşlar görüyorsunuz bu bura var ya arkadaşlar, buradan videoyu başlatıyorsunuz ve bakın bunlar böyle. Arkadaşlar üç tane oyun: Brawl Stars, Stickman Party ve Minecraft Trial var arkadaşlar. Yani Minecraft deneme sürümü. Bunlardan hangisine en çok yorum gelirse o videoyu atmayı düşünüyorum. Bakayım. Onlardan hangisine daha çok like, daha çok yorum gelirse onları atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar size dediğim uygulama ise bu. Mobizen diye bir tane uygulama arkadaşlar. Mobizen yazıyorsunuz ve Mobizen geliyor arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz ve video video çekip böyle kendinizi gösterebilirsiniz. Bakın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bunu indi, indir, indirme nasıl oluyor onu söyleyeyim şimdi. Arkadaşlar zaten her chest'te böyledir. Şuna giriyorsunuz. Şuraya gelip Mo, Mobizen yazıyorsunuz. Ha, tıklıyorsunuz. İşte arkadaşlar bu Mobizen. Eğer olmayanlar da varsa Mobizen Ligi de şey yapabilir. Mobizen Ligi. Ama arkadaşlar en iyisi bu arkadaşlar. Mobizen ekran kaydedici Mobizen. E, indirmeyen varsa aranızda, bunu bilmeyen de varsa, ben bunu arkadaşımdan öğrendim ve indirdim. İki, sadece arkadaşlar iki gün ben video attım arkadaşlar. İşte burada da gösteriyor. üç, iki, bir, sıfır. Bakın arkadaşlar burada da görse, gösteriyor. Gör, görüyor musunuz arkadaşlar? İşte isterseniz benim gibi böyle kendinizi gösterebilirsiniz burada. İsterseniz de göstermeyin. Bu size kalmış arkadaşlar. Bunu indirirseniz eğer sizden bir, birkaç şey isteyecektir. Hepsini geçerseniz eğer böyle yapar. Siz de böyle gösterir.
Böyle, böyle görüyorsunuz Minecraft Trial falan var. O var, bu var. Benim de şimdi videolarım indiriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şurada bir tane benim videom var arkadaşlar. Şuna, şuna like atmayı unutmayın. Şunu da size göstereyim. Arkadaşlar zaten bu videomuz çok olmayacak. Bu videodan bu kadar olsun. Şundan çıkalım. Çık çık çık. Bu yeni videoları indiriliyor arkadaşlar. Şunun, onları da size söylemiyorum arkadaşlar. Onlar da sürpriz olsun. Zaten onlar bundan önce, önce indirilecekti ama neyse. Bu videodan bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı, sonra bildirimleri donk diye kırmayı unutmayın. Arkadaşlar diğer videomda da söylemiştim. Şimdi de söylüyorum. Ex Alperen'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ona destek verin arkadaşlar. Şöyle Ex Alperen yazalım. Exo Alperen. Arkadaşlar şu videoları böyle. Buna da like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olun Ex Alperen'e. Ex Alperen'e destek olun. Arkadaşlar çok fazla videosu var. Ex Alperen'e destek olun arkadaşlar. Destek hepimize meslek. Destek hepimize meslek ne araysa. Dünya yakıtım oyunları falan da var. Belki ben de onları çekerim. Minecraft, e, Brawl Stars veya Stickman Party yorumlara yazabilirsiniz. Bunu zaten yine sileceğim arkadaşlar. Bas, başkasını indireceğim. Hadi bay bay. Bu videodan bu kadar olsun. Ben gidiyorum. Bay bay.